Adamın biri emekli olmuş, sakin bir semtte bir ev alıp yerleşmiş. Trafiğin olmadığı sakin bir semtte oturmak istemiş. Evi alıp taşınmış. Fakat ne yazık ki o bulduğu huzuru burada kavuşamamış. Çocuklar her sabah evin önünden okula giderken sokaktaki teneke kutularla top oynaya oynaya bağıra çağıra gittikleri için adam rahatsız oluyormuş. Adamcağız buna bir çare aramaya başlamış. Sabah çocuklar okula giderken aşağıya inmiş. Çocukları etrafına toplamış. Çocuklar demiş. Sizin böyle teneke kutularla oynamanız bana çocukluğumu hatırlattı. Ben yaşlandım. Sizin gibi top oynayacak halim yok. En iyisi siz sabahları hiç aksatmadan buradan geçerken teneke ve şişelerle gürültü çıkararak bana çocukluğumu tekrar yaşatın. Bunun karşılığında ise size her gün beş lira vereceğim demiş. Çocuklar büyük bir sevinçle teneke kutulara vurarak gitmişler. Bir hafta böyle devam etmiş. Bir hafta sonra yaşlı adama tekrar çocukları yanına çağırmış. Çocuklar demiş, sizden özür dilerim. Emekli paramı alamadım. Bu nedenle size söz verdiğim beş lirayı veremeyeceğim. Bundan böyle ancak bir lira verebilirim. Deyince bütün çocukların morali bozulmuş. Ama hiç yoktan bir lira iyidir demişler ve yine gürültülerine devam etmişler. Bir hafta sonra yaşlı adam tekrar çocukları toplamış. Çocuklar kusura bakmayın, durumum çok kötü. Bu nedenle size ancak elli kuruş verebilirim demiş. Çocuklar yaşlı adamın bu tepki, teklifine tepki göstermiş. Bu kadar parayla da bu yapılmaz ki demişler ve aralarında yaşlı adamı cezalandırmaya karar vermişler. Sabah okula giderken yaşlı adamın evinin önünden geçtiklerinde çıt çıkarmadan geçmişler. Adam da huzurunu bulmuş ve rahatlamış.